Şehit AYTAÇ Kaya Ortaokulu'nda "Göreneklerimle Varım, Geleneklerimle Yaşıyorum" temasıyla yöresel ürün sergisi açıldı. Şehit AYTAÇ Kaya Ortaokulu'nda Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nde yer alan Erdem, Değer, Eylem modeli kapsamında geçmişin somutlaştırılarak öğrencilere sunulması amacıyla yöresel ürün sergisi açıldı.
Geçmiş zamanlarda yapılan el sanatları genellikle çadır, eyer takımları, halı, kilim e, ve elbise desenleri gibi motiflerin uygulandığı görülüyor.
Türk geleneksel el sanatlarından çinicilik, bakırcılık, ahşap boyamacılığı, iğne oyası, dokumacılık gibi kategorilerde çok sayıda ürünün yer aldığı serginin açılış töreninin ardından öğrenciler ziyaretçilere sergiyle ilgili bilgilendirmelerde bulundular.
Ve göze hitap eden bir güzelliğe kavuşması için kitapların en doğal ve sanatlı biçimde kaplanması manasını taşımaktadır.
Sergi açılışında değerlendirmelerde bulunan Şehit AYTAÇ Kaya Ortaokulu Müdürü Sedat Kula, sergiye destek veren öğrenci, öğretmen ve davetlilere teşekkür etti.
Bugün e, okulumuzda e, sergi olarak e, düzenlemiş olduğumuz bir etkinlik yapıldı. Bu etkinliğe İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden katılım gösteren şube müdürlerimize ve diğer okullardan gelen okul müdürlerimize çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca burada emeği geçen e, Ruken Kahraman ve Medine Sarıkaya öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, emekleri olan öğrencilerimize de bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Sosyal Bilgiler Öğretmeni Medine Sarıkaya da disiplinler arası bir çalışma ortaya koyduklarını ifade ederek sergide çok sayıda geleneksel el sanatları ürünün yer aldığını kaydetti.
Yapmış olduğumuz çalışma e, Maarif modeli çerçevesinde disiplinler arası e, hazırlamış olduğumuz bir etkinlik. Sosyal bilgiler ders müfredatı içerisinde ve aynı zamanda görsel sanatlar dersi arasında kurmuş olduğumuz ilişki e, münasebetiyle hazırlamış olduğumuz sergide e, Türk geleneksel el sanatlarından çinicilik, bakırcılık, e, ahşap oymacılığı, el sanatları ve aynı zamanda e, el işçiliği, iğne oyası, dokumacılık gibi e, kategorilerde ürünlerimizi öğrencilerimizle buluşturmuş oluyoruz.